İzleyeceksiniz. Ardından olayların içinden ekranlarınıza gelecek. on üçte biz yine buradayız. Hoşçakalın.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre bugün akşama kadar Marmara, İç Ege, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz'in doğusu, Doğu Akdeniz'de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı, diğer yerler parçalı ve az bulutlu geçecek. Yağışlar genellikle yağmur, Doğu Anadolu'da yer yer kar şeklinde olacak, hava sıcaklığı bütün yurtta artmaya devam edecek. Bazı kentlerde beklenen günün en yüksek hava sıcaklıkları ise şöyle. Ankara on iki, İstanbul on altı, İzmir on dokuz, Adana on sekiz, Antalya on yedi, Antakya on altı, Erzurum iki, Diyarbakır dokuz, Trabzon on beş, Samsun on sekiz, Gökçeada ve Bozcaada on altı, Girne on dokuz derece. Karayollarında durumsa şöyle: Eruh Şırnak, Şırnak Uludere, Van Erciş ayrımı Doğu Beyazıt, İkizdere İspir yolunun Hobbit Dağı mevkii, Hakkari Çukurca ayrımı Çığlı, Hakkari Çukurca, Kağızman ayrımı Cumaçay, Hamur Tutak, Tutak Karayazı, Karayazı Elmalıdere, Ermenek Bucak Kışla, Taşkent Alanya, Suşehri Şerefiye yolları kar ve tipi nedeniyle ulaşıma kapalı. Afyon Antalya yolunun Dinar ayrımında köprülü kavşak çalışmaları devam ediyor. İzmir Turgutlu ayrımı Kemalpaşa yolunun sıfır ila yedinci kilometreleri arasında yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor.